Evet dostlar, Hafız'ın Çiftliği kanalına hoş geldiniz. Herkese merhaba. Ee, kümesimizi temizledik. Biliyorsunuz benim kümesimde taban ızgarası var. Altlık olarak onu kullanıyorum. Onları yıkadım ben. Mesaim vardı mesaiye gitmeden önce. Şimdi yeni işten geldim. Şu anda saat on arkadaşlar. Gece on. Ee, dezenfektan olarak Virkon S kullanıyorum. Kesinlikle reklam değildir. Öneridir arkadaşlar. Benim verim aldığım, memnun olduğum ürünleri sizlere tanıtıyorum. Ee, ve sizlere öneriyorum arkadaşlar. Kullanabilirsiniz. Reklam değildir. Şimdi arkadaşlar bir ne kadar koyacağız? bir litre suya üç gram koyacağız arkadaşlar. Ben on litre su falan kullanacağım. Ben otuz grama ayarladım. Hassas terazimiz var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ilk önce bunu küçük bir kapta karıştıracağız. Evet arkadaşlar. Şimdi karıştırdık bunu biz. Depomuza suyu dolduruyoruz. Depomuz e, şarjlı arkadaşlar. Motorlu. Böyle kolay olacak Allah izin verirse. Tamam, bunu karıştırdık. Şöyle koyalım. on litreye de geçmiş arkadaşlar bu arada. Ne kadar olmuş bir bakayım. Göremedim. Şurada mı? Biraz dökelim arkadaşlar. Tamam. Şimdi dostlar, bu helkede karıştırdığımız dezenfektanı pompamıza boşaltıyoruz. Bunu bir de çalkalayalım güzelce. Ne? Aşağı yukarı on on bir litre falan olmuştur arkadaşlar. Bir de bunu karıştıralım. Bismillah. Şunu çıkaralım. Arkadaşlar bu tavuklarınıza, civcivlerinize zarar vermez. Hayvana zararsız arkadaşlar bu.
Çok güzel bir dezenfektan. Eğer durumunuz varsa bu dezenfektanı kullanın arkadaşlar. Her temizlikte bir yapın dezenfektanı. Yapamıyor, her temizlikte yapamıyorsanız iki temizlikte kesinlikle yapmanızı öneririm ve şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Oldukça faydasını göreceksiniz Allah'ın izniyle. Evet, karıştırdık. Kapağını kapatalım, kümese geçelim, devam edelim dostlar. Dostlar, kümesimize geldik. Pompamızı sırtımıza taktık ve ilaçlamaya başlıyoruz. Arkadaşlar dip köşeyi ilaçlıyoruz. Güzel bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi dip köşe her yeri dezenfekte ediyoruz arkadaşlar. Allah nasip ederse tertemiz olacak inşallah. Buraya e, yeni yumurtaya başlayacak yarkalarımızı koyacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz burada astrolop anaçlarımız vardı. Astrolop anaçlarımızı sahiplendirdik, kalmadı. Bitti arkadaşlar. Hepsi gitti. Alttan gelen e, on beş artı altı var arkadaşlar. Astrolop yarkalarımız, Allah nasip ederse onları koyacağız. Onun için dezenfektanını yapıyoruz. Zaten kümesimizi bugün tertemiz temizledik. Izgaralarımızı tertemiz yıkadık. Biliyorsunuz bende araba yıkama pompası var, motoru var arkadaşlar. Onunla güzel bir şekilde yıkadım. Kurudular. Şimdi ilk önce ızgaraları koymadan bir dezenfekte edeceğiz. Ondan sonra bir de ızgaraları koyunca ızgaraları da dezenfekte edeceğiz arkadaşlar. Böylelikle tertemiz olacak inşallah. Ben hep komple kümesi dezenfekte edeyim, devam edelim dostlar.
Evet dostlar, kümeslerimizi temizledik, ızgaralarımızı döşedik ve dezenfektanlarımızı yaptık. Görmüş olduğunuz gibi duvar, taban, pencere, her yer arkadaşlar, kapı, her yeri dezenfekte ettik arkadaşlar. Folluklarımızı da dezenfekte ettik. Folluklarımız da Allah izin verirse hazır. Bir iki güne kur-, kurur bunun içindeki saplar da zaten. Tavuklarımız da zaten bir haftaya kadar yumurtaya başlarlar diye düşünüyorum inşallah. Bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir şekilde temizledik. Videonun başında da söylediğim gibi bugün civciv çıkımımız var inşallah. Şimdi çıkımımızı da alalım arkadaşlar. Evet dostlar. Bismillahirrahmanirrahim. Civciv çıkımını çıkım makinamızı açıyoruz. Hay maşallah maşallah. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ta aşağıya bile atlamış yavrularımız. Maşallah bin maşallah. Evet, şimdi onları çıkaracağız arkadaşlar. Sepetleri ben çıkarayım, devam edelim. Evet arkadaşlar, alıyoruz şimdi sepetlerimizi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet dostlar, civcivlerimizi ana kucaklarımıza getirdik. Bismillah. Şimdi sayıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen. Evet arkadaşlar, seksen tane buraya koyduk. yetmiş tane de üst kafese koyduk.
yüz elli adet Sussex civcivimiz var. Daha bir on on beş tane de makinede var ıslak civcivimiz. İnşallah onları da yarın alacağız. Şimdi astroloplarımızı koyalım arkadaşlar. Bismillah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi adet de astrolopumuz çıkmış. Bir tane de makinede var, on sekiz arkadaşlar. Zaten astrolop tavuğumuz, şey, yumurtamız azdı. Beklediğimiz bu kadar zaten. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yavrularımız maşallahı var. Hay maşallah maşallah. otuz beş derece ayarladık arkadaşlar burayı biz. Şu anda ısısını aldığı için, ana kucağımız sıcak olduğu için termostatı kapattı. Aa, bak bir tane sakat var arkadaşlar. Bu düzelmez. Ayağı geride çünkü. Şöyle açık olsaydı arkadaşlar, şöyle açık olsaydı birleştirdik ama ayağı geride olduğu için bu düzelmedi arkadaşlar muhtemelen. Bir tane sakatımız var astroloplardan. Geri kalanları maşallah sağlıklı. Bağırıyorlar arkadaşlar. Şimdi burayı kapatalım. Bismillah. Evet dostlar. Şimdi burada da Sussex civcivlerimiz var Allah izin verirse. Görmüş olduğunuz gibi hayvanlarımız sağlıklı, canlı maşallah. Acıkmışlar dostlar. Şimdi ben bunlara bir yem su koyayım. Ondan sonra son bir kez daha bakar göz atarız. Ondan sonra kapatırız arkadaşlar kameramızı. Evet dostlar. Civcivlerimizin yemini suyunu koyduk. Bismillah açalım bakalım. Bir maşallah demeyi unutmayın dostlar. Yorumlara yüklenin maşallah diye. Evet civcivlerimizin son durumu.
Termostatımız çalıştı, ısıtıcı ampullerimizi çalıştırdı. Maşallah yemlerini yiyorlar, sularını içiyorlar. Şu görmüş olduğunuz astrolobumuz sakat. Burayı kapatalım, daha fazla üşümesinler arkadaşlar. Şimdi sıra burada. Maşallah gördüğünüz gibi hayvanlarımızın keyfi iyi. Hepsi dağınık bir şekilde duruyorlar dostlar. Niye? Çünkü içerisi sıcak. İstedikleri sıcaklığı bulmuş içerisi. Ay maşallah maşallah. Dostlarım maşallah demeyi unutmayın. Aman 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 yavrularım. Hoş geldiniz dünyaya yavrular. Dünyaya hoş geldiniz. Dostlar evet. Ee, bütün videolarımda da söylüyorum. Bu videomda da söylüyorum. Bana Facebook ve Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Facebook'tan Mevlüt Erdem, Instagram'dan Hafız'ın Çiftliği olarak. Ee, zaten aç, videonun açıklama kısmına da numaramı yazıyorum dostlar. İster arayarak ister WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz bana. Dediğim gibi ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek olmayı unutmayın dostlar. YouTube'da yeniyim daha, siz de biliyorsunuz. Desteklerinizi esirgemeyin. Sizlerle bir aile olacağız. Sizlerle büyüyeceğiz inşallah. Videoyu kapatıyorum dostlar. Ee, bayağı yoruldum. Saat on iki buçuk, gece on iki buçuk oldu şu anda. Biraz dinleneyim. Hepiniz Allah'a emanet olun.